Afiyet olsun.
Eyvallah.
Size ne verelim beyler? İki köfte abi. İki de ayran verirsin abi.
Öf. Öf. Al bakalım, yanıyor be.
Ver bakalım. Ayranı da aldım.
Ne yavrum, al al al.
Soğan mı koydurdun?
Evet, ne olmuş?
Ya leş gibi kokacağız, daha ne olacak ya?
Aman boş ver, bu saatten sonra kime kokacağız kızım? Ee, ha beni düşünüyorsan ben rahatsız olmam.
Ben olurum.
Neden?
Olurum işte.
Seni de çok kibar yetiştirmişler be. Hem ağzın dibine sokulmayacağım yani. Rahat olabilirsin. Ama sen sokulmamı istiyorsan soğanları ayıklatırım içinden.
Ye gitsin, boş ver. Kim koklayacak değil mi? Haklısın vallahi.
Hmm. Sen yine fikrini değiştirirsen haber ver.
Nerenmiş o?
Hazırlıklı geldim de ondan. Bak bende ne var. <laughs> Atıyorsun, ağız kokusu kalmıyor. <laughs>